Evet sevgili dostlar, bedava sitem.com'da şimdi tasarım ayarlarını işleyeceğiz. Tasarım ayarlarını seçiyoruz. Temel tasarım ayarlarından buradan istediğimiz bir tasarımı seçiyoruz. Butterfly'yi örnek olarak alalım. Tasarımımızın ön izlemesinde ekranımızda görüyoruz tabii ki. Daha sonra seçmiş olduğumuz tasarım ayarlarını değiştireceğiz. Tabii ki tasarımdan tasarıma ayarlar değişebiliyor. Çevre rengini bu tasarımda hazır renk seçeneklerimiz mevcut. Biz kırmızı olarak seçiyoruz. Buradan standart metin rengini seçiyoruz. Burada seçtiğimiz metin özel bir renk oluyor. Biz kırmızı ya da siyah çarpı işaretine basarak seçebiliyoruz. Şimdi sağdaki kutuları ele alalım. Birinci ekstra kutumuz için bir başlık seçiyoruz. Herhangi bir yazı yazabiliriz. Biz birinci ekstra yazıyoruz. Burada artık içeriğe karar verebiliriz. Basit metin HTML kodu da yazabiliriz. Anket aktive edersek anket yerleştirebiliriz. Biz saat seçiyoruz. Şimdi saatimizin rengini renk seç butonuna basarak seçelim. Tasarımımıza uygun kırmızı rengi seçelim. Tasarımı X'e basıp kırmızı rengi uyguluyoruz saatimize. Navigasyon başlığına herhangi bir cümle kelime yazabiliriz. Navi yazalım. Ve gelişmiş ayarlar bölümüne geçiş yapıyoruz. Bunlar tasarımda tasarımı farklılık gösterebilir. Yani bazı ayarları başka tasarımlarda göremeyebilirsiniz. Sağda ikinci kutunun başlığı doldurulması mecbur değil ama yine isteğe bağlı yazı yazabilirsiniz. Yazı, metin veya HTML kodu da yazabilirsiniz bu kutucukların içine. Tasarım üzerindeki yazı bölümüne yine hazır template tasarımlar uygulayabilirsiniz. Yine tasarım altındaki yazı bölümüne de yazılarınızı ekleyebilirsiniz, yazılar yazabilirsiniz. Başlık resmimiz bölümü var. Başlık resmini önceden hazırladığımız 1000 x 158 piksel ebatında seçerek buradan görebiliriz. Arka plan rengi, burada tasarımın arka plan renklerini değiştirebiliriz. Değiştirmezsek standart olacaktır. Başlık yazısı en yukarıdaki banner logo. Buradan başlık yazısının rengini değiştiriyoruz. Arka plan resmini de yine daha önceden yüklediğimiz resimleri yönetten görebiliriz. Ziyaretçi sayacını da ekstralardan aktif hale getirdiğimizde burada hangi bölümde yer alacağını görüyoruz. Navigasyon bölümüne, yani mesela copyright sitenizin ismini yazabilirsiniz. Hepsini kaydedelim ve ön izlememizi görelim. Gördüğünüz gibi yaptığımız değişiklikler ön izlememizde mevcut. Standart başlığımız, yazımız, birinci sağ kutu başlığımız, kırmızı saatimiz, ikinci ekstra kutumuz, yazdıklarımızı ekranımızda görüyorsunuz. Şimdi alt bölümde navigasyon bölümünde yazdığımız yazıyı görüyorsunuz. Yine buraya HTML kodları da ekleyebilirsiniz.